Ne diyorsun? Yavaş ama dökülmüyor. Böyle yapacağım ben de.
O farklı ayıracağız.
Ay ben, ay ben böyle yapamam.
Yapalım.
Çok güzel ya. Merhaba gençler, biz bugün
Biz bugün ne yapacağız?
ne yapacağız?
Poğaça.
Poğaça yapacağız.
Poğaça yapacağız. Neyli poğaça yapacağız?
Çilekli,
Hayır, patatesli.
patatesli,
İstersek de peynirli.
işte ee, patatesli.
İster misin peynirli? Neyli istersin? Patatesli. Tamam o zaman. İlk önce
O zaman, o zaman içine havuç at.
havuç olmaz ki.
Ama ondan çok severim.
Ama havuç olmaz ki içine.
Havuç var mı?
Var ama havuç olmaz.
Nerede?
Patates, baharatlar, tuz.
Başka? Baş. O zaman tuz tat.
Tamam. O zaman biz önce mayasını yapalım mı?
Tamam, mayasını yapalım.
Tamam. Şimdi mayası için ne gerekiyor?
Ben de, ben de sana yardım edeceğim.
Evet, sen bana yardım edeceksin.
O zaman ben, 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 ben onu ne yapayım?
Tamam. Bu şeker. Bir yemek kaşığı şeker.
O zaman onu ben yapayım.
Tamam.
Şimdi ben onu üstüne, üstüne dökeyim. Sonra olur.
Tamam. Ama bunun içine dök, tamam mı?
Tamam.
Sarı kasenin. Dök bakalım. Dök, dök, dök. Dök, dök, hepsini dökebilirsin. Tamam. Şimdi daha sonra içine ılık bir bardak su.
Tamam, ben dökelim.
Tamam, sen dök. Tamam.
Bir tane.
Şimdi içine ne koyuyoruz? Maya, değil mi?
Evet, ben koyarım.
Mayayı. Tamam, sen koy. Ama döktün. <laughs> Tamam, koy onu da. Şunları iyice koyabilirsin. Öyle değil. Şöyle dökebilirsin. Şöyle dökebilirsin.
Karıştırıyoruz.
Tamam, onu öyle karıştıralım. Şimdi içine ılık süt koyalım, değil mi?
Evet, evet. Hadi beraber dökelim.
Dur. Beraber dökelim. Evet. Tamam, dur, yavaş karıştır.
Yani onu.
Çok hızlı karıştır. Tamam, şimdi bu böyle beklesin.
Evet. Evet.
Şimdi içindeki maya erisin ve kabarsın, tamam mı?
Tamam.
Tamam, şimdi bu böyle kenarda bekliyor.
Evet. İçine ne dökeceğiz bunu?
Şimdi bu böyle bekleyecek. Başka bir şey dökmeyeceğiz, tamam mı?
Tamam. Ne diyorsun? Nasıl? Dayı sana bakıyor.
Tamam, baksın. Bakmasın mı dayı?
Ne söylüyor?
Evet. Nasıl, ne yapıyorsunuz?
Bir... Ne yapıyoruz biz bugün?
Söyle bakalım. Ne onun ismi?
Ne yapıyoruz biz bugün?
Karıştırıyorsun Allah. Ne yapıyorsunuz ne? İsmi ne yaptığınız şeyin?
Süsü biraz koyduk. Poğaçaya koyduk.
Poğaça. Ha, neyli poğaça yapıyorsunuz?
Poğaça yapıyoruz. Neyle yapıyoruz?
Süslü.
Sütlü poğaça. Çok güzel.
Hayır.
Kim yapıyor?
Ben yapıyorum.
Yapma ya. Sen bu anla biliyor musun böyle poğaça yapmasını?
Evet.
Yapma.
Kimden öğrendin?
Ne zaman öğrendin?
Sen
Onu kadar kim?
Ama ben öğretmedim ki.
Kim öğretti?
Tamam.
Bilmiyorum ki ama o kadar <laughs> çok yapma.
Yavaş karıştıracağım.
Heh.
Öyle çok hızlı değil.
Tamam, şimdi bu kenarda beklesin, tamam mı? üç dakika kadar.
Tamam. Şimdi şu.
Şimdi biz diğer hamurlarına geçelim, tamam mı?
Tamam. Şimdi onu nerede yapalım?
Neyi sen yapacaksın?
Ama ben böyle böyle yapacağım.
Hamuru mu?
Hı hı.
Aa, sen yapabilecek misin ama öyle öyle?
Evet, yapabileceğim.
Heh, önce evet, kollarımızı sıyıralım. Şimdi bir tane yumurtamızı kıralım, değil mi?
Tamam.
Ama
Ben ama ben şöyle yapalım. Şöyle açacağım.
aç bakalım.
Hadi bak.
Heh, aç. Sen aferin sana ya. Çoğu kişiden daha iyi kırıyorsun yumurtayı.
Peçete, peçete var mı?
Al bakalım peçete. Şimdi içine yarım çay bardağı sıvı yağını koyuyoruz.
Tamam. Tamam, ben koyalım.
Tamam, sen koy.
Tamam mı?
Hı hı, koy ona.
Şimdi bu bardakların yanına koyuyoruz.
Tamam, onu onun yanına koyalım. Şimdi içine tereyağı koyacağız.
Tamam, ben koyalım.
Şöyle gel birlikte koyalım mı?
Hı hı.
Şöyle tereyağını koyuyoruz.
Ben bunu çakalayayım bari.
Dur dur dur, öyle çalkalama bari. Öyle mi oluyor?
Hı hı.
Şimdi içine bir de sirke koyacağız.
Tamam, ben koyalım şekeri.
Bir de iki yemek kaşığı sirke.
Tamam. Şimdi böyle yerleştiriyoruz. Ama ama biraz emsin.
Evet, karış. Emsin mi biraz?
Hı hı.
Ha.
İçine böyle biraz e, ne dökelim içine bunu?
Ne dökelim içine?
Bir şey dökelim bunun içine.
Ne dökebiliriz bunun içine?
Dolapta bir dolap bir dolaba bak ne varmış, ben de bunu karıştırıyorum.
Ama öyle hani malzemeler hazır ya, dolaptan rastgele bir şey dökemeyiz değil mi?
E, şöyle şu çocuk da ona bak.
Hmm. Ona mı?
Evet, şuraya bak.
Ama oradalarımızın hepsi hazır bize.
Bak çok güzel oluyor.
Şimdi bunu dökelim mi?
Şimdi ben dökelim. Hayır, ben yapabiliyorum.
Tamam sen ama hepsini direkt dökebilirsin.
Karıştıralım.
Birlikte karıştıralım mı?
Hayır, ben ben kendimi karıştırabiliyorum.
Ha, karıştır bakalım kendin. Ama yavaş karıştır.
Bak, ben geliyordum.
Sen yapıyorsun. Aferin sana. İçine un koyalım mı?
Tamam, ben koyalım.
Sen yoğurmak mı istiyorsun?
Ee, ay ay ben un dökmek.
Sen un dök, ben yoğurayım, tamam mı?
Tamam. Ben du duyayım, sen de dök. Sonra ben uğrayayım. Bu bardak da böyle Çok güzelmiş ya.
Çok mu güzel? Önce unu ekleyelim.
Tamam.
Teker teker yavaş yavaş. Tamam mı?
Tamam, yavaş yavaş ama dökülmesin.
Dökülmesin, evet.
Al.
Bir bardağı önce koyuyoruz değil mi? Eleyeyim ben. Bir. Bence bir bardak daha dökebiliriz. Daha alır bu. Değil mi?
Hı hı, alalım bu.
Bakalım.
İçine döktük.
Evet, içine döktük. İki.
Bu, bununla mı alıştırdık yani?
Yok, elimizle karıştıracağız.
Ben yarıştıralım benimle.
Emin misin?
Eminim.
Hadi başla bakalım, karıştır. Ha, iki elinle yapabilirsin.
Yeter mi?
Daha koyabiliriz, değil mi?
Yeter mi?
Ki üçüncü su bardağımızı koyuyoruz. Üç. Ama biz bir şey unuttuk Erva.
Ne unuttuk?
Tuz unuttuk.
O zaman şöyle, şöyle bir karıştıralım.
İki tatlı kaşığı da tuz atalım mı?
Hı hı.
Sence geç kalmış olabilir miyiz tuz atmak için?
Yok.
Yo, bence de yo. Biraz daha ekleyelim mi? Elini kameraya göster. <laughs> Tamam, şimdi yine koyuyoruz dördüncü bardak unumuzu.
Ben yapıyorum.
Sen yapıyorsun. Heh, karıştır bakalım. Heh.
Ama biraz daha un var.
Daha un gerekiyor değil mi?
Hı.
Biraz daha koyalım mı?
Nerede? Ne?
Un.
Evet.
Daha çok cıvık değil mi bu?
Hı hı. Un biter.
Bitsin, yenisini alırız. Ne olacak ki? Nasıl, güzel mi böyle unla karıştırmak?
Hı hı.
Yoruldun mu peki?
Yorulmadım.
Yorulmadın. Aferin sana. Daha un istiyor mu bu?
Evet, dudağını biz istiyor.
Ay, her yeri de batırdık mı Erva?
Bir şey olmaz, yıkarız.
Evet, bir şey olmaz, yıkarız. Şu amani.
Ama Ama niye?
<laughs> Ben yapayım mı artık?
Hı hı.
Sen mi devam etmek istiyorsun hep?
Hı hı. Aa, bunu bir alsana.
Şöyle yarım bardak daha unumuzu koyuyoruz. Bu tabii kalanı. Aferin sana ya. Ne kadar güçlüsün sen. Oldu mu bu?
Oluyor.
Oluyor değil mi? Daha olmadı. Ben yapayım hemen bitsin, sonra diğer şeyleri yapmaya başlayalım.
O zaman, o zaman beraber yapalım.
Olur mu? Ha, beraber mi yapalım? Tamam, ben tek elimle yapmak istiyorum. Hı.
Ben hepsini alayım.
Hı, ee?
Oo, koptu. Bir tane daha un istiyor.
Bence yeter sanki ya. Biraz karıştırayım ben iyice şimdi, tamam mı?
Şimdi, şimdi un istiyor. Yeni un. Nasıl oluyor bu?
İçine koyup alıyoruz.
<gasps> Bir şey olmaz.
Dur dur dur, öyle dökmüyoruz. Eleği ver. Tamam.
Hı hı.
Tam bir şey olmaz. Tamam dök, az az dök, az dök. Yeter bu kadar. Birazcık daha koyduk. Şöyle kalsın bu. İhtiyaç olursa yapalım, tamam mı? Neyi çok seviyorsun?
Umu çok seviyorum umu.
Unu çok mu seviyorsun?
Hı?
Daha önce sen hiç poğaça yapmış mıydın Erva'cığım?
Yok mu yapamamıştım.
Yapmam. İlk defa benimle mi yapıyorsun?
Hı hı.
Bu hamur artık bitti değil mi?
Hı hı, boyama bitti ya. Bana mor şardı.
Hamurumuz oldu. Şimdi bu bekleyecek.
Benim hemen su içine içine baksın bir.
Ha, içine bakın siz de şöyle. Hamurumuz oldu. Şimdi bu biraz beklesin, tamam mı? Biz de içindeki patatesi yapalım.
Tamam, ben yaparım.
İçine koy. Ha, onu da mı sen yaparsın? E, onu yapmayı biliyor musun?
Onu onu yapmak istiyorum ama sen onu kestin mi?
Kestim. Haşladık değil mi?
Elimi yıkayayım bari ya. Elimi de göstereyim.
Göster bakalım eline. Onlar görür. Güzel miydi hamur yoğurmak?
Evet, çok güzel ya. Biz elimi yıkayacağız. Eli, elimiz pattı.
Evet. Sonra geleceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Yine biz geldik.
Bir. Evet. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi üstüne bundan dökeceğiz mi?
Bunlar ne? Baharat. Şimdi biraz karabiber dökelim.
Evet. Tamam ben.
Ama çok dökme, tamam mı? Az dök. Heh. Yeter mi?
Yeter değil.
Yeter değil. Tamam. Tamam tamam. Yeter yeter.
Şimdi şunu dökeceğiz.
Onu dök. Ben de maydanoz doğrayayım bir yandan, tamam mı?
Tamam.
Ondan da az dök. Ne kadar dökeceksin? Hı. Yeter mi?
Yeter, yeter değil.
Tamam yeter. Çok olmasın. Şimdi ben bunları doğrayayım.
Sonra
Tamam. Pul biberden de biraz dök.
bir damla göstermiş.
Tamam, o kadar yeter. Acı olmasın, tamam mı? Biraz da tuz mu dökeceksin?
Hı hı.
Tamam, biraz da tuz dök. Tuz döktün mü?
Dur, dökmedim daha dökeceğim.
Heh. Tamam tamam. Tamam, of çok oldu Erva.
Ben de dökelim.
Şimdi bunu karıştıracağız. Al bakalım, çatalla eze eze karıştır.
Şimdi ben
Şimdi içine biraz da şu kadar maydanoz döküyoruz, değil mi?
ben dökelim.
Sen dök bakalım.
Çok güzel oluyor.
Evet. Sen patates seviyor musun?
Patates mi?
Hı hı.
Seviyorum. Başka başka dökelim.
Şimdi bitti bu. Bunu kenarda bekletelim, olur mu?
Peki bu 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 neden duruyor?
Tuz döktük ya.
O zaman neden açık duruyor?
Ha, kapatalım ağzını. Tamam, neden açık duruyor? Doğru, mantıklı. Şöyle içine yaptık biz. Şimdi bunu da kenara koyalım.
Hmm.
Şimdi bunları dolaba çakıyorum.
Onları dolaba koyalım. Tamam, ver bakalım. Hamur olmuş mu?
Olmamış.
E biraz daha mı beklesin?
Hı hı.
Tamam, beklesin.
Ben de soğusunu dolaba çakayım. Kimin? Bu kimin? Bu kimin tabağı?
Bizim tabağımız.
Bana da mı aldın?
Sana da aldım.
Hangisi benim? Su benim.
Bu senin olsun, bu benim. Tamam mı?
Tamam.
Hamurun içine patatesleri koyacağız.
Ama ama kurusun diye.
Kurusun diye mi?
Hı.
Nasıl kurusun diye?
Boğuldum yani.
Tamam.
Olmadı. Şimdi yapacağız bunu.
Evet. Şimdi birazcık o zaman hamur alalım. Tamam mı?
O kimin?
Bu senin olsun.
Tamam.
Bunu burada koyalım. Bir de kendime alacağım. Ben nasıl yapacağız biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl yapacağız?
Şöyle yapacağız.
Şimdi bunu böyle böyle aç iyice elinle.
Ben bilmiyorum da.
Getir elini. Şöyle. Böyle böyle, tamam mı?
Yaptık böyle.
Koyacağız içine.
Patates.
Ben biraz içine patates koyuyorum.
Ben de koyayım.
Sen de koy bakalım birazcık. Şimdi bunu böyle koyduk. Kapatacağız. Şöyle kapat şimdi.
Çok güzel oldu.
Şöyle kenarlarını kapat.
Ben bunu ben yaptım.
Evet. Şöyle gösterelim iyice. Buna Erva yaptı.
Ay, ay o benim olsun.
Neden? Onu beğenmedin mi?
Ay onu beğenmedim.
Tamam, al bu senin olsun. İçine de patates koyabilirsin tekrardan.
Tamam.
Bunu yuvarlak yapalım mı bu sefer? Bunu da yuvarlak yaptık. Bu da Erva'nın değil mi?
Hı hı.
Yavaşça tepsiye koyabilirsin. Aferin. Bunu da yuvarlak yapalım mı?
Hı hı. Ama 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 ben koyarım seninkini.
Tamam, sen benimkini de koy. Şöyle yuvarlak yapalım.
Bu kimin?
Bu senin.
Bunu ben mi yiyeceğim?
Evet, sen yiyebilirsin. Şimdi bunu da böyle koyduk.
Ben koyarım.
Tamam, al bakalım sen koy. Şimdi bunda böyle garip bir şey yaptık. Gösterelim mi kameraya?
Annemi, onu, mimi, da, da, di, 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 Tamam şimdi.
Böyle gösterelim. Onu da koy.
Ama, e, e, ama çok yoruldum ben.
Ne? Çok mu yoruldun?
Yoruldum.
Nasıl çok yoruldun? Üstü için yumurtanın sarısını kullanacağız değil mi?
Tamam, tamam. Şimdi ay.
Ama sen bunu yapamazsın. Ayırmam gerekiyor benim bunu.
Hocam, hocam ben, ben böyle yapacağım, ben böyle yapacağım.
Hayır, sen yapamazsın.
Ay ben böyle yapacağım, ben ay ben, ay ben böyle yapacağım.
Hayır, bu fark, o farklı ayıracağız. Yapamazsın, ikisini ayıracağız.
Ben böyle, ay ben böyle yapalım. Ay ben böyle yapacağım işte.
Hayır, sen yapamazsın öyle. Sarısıyla beyazını ayırıyoruz işte. Bunu sen nasıl yapacaksın?
Yaparım ben.
Nasıl yaparsın sen?
O, onu
Onu bunun içine koyacağız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sen yumurtayı mı sürmek istersin, susam mı atmak istersin?
Susam. Şimdi biz yaptık bunları.
Evet, şimdi ne yapacağız bunları? yüz seksen derecelik fırına kırk dakika atacağız değil mi?
Bunu. Tamam. Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün yeni geldik. Poğaçamız pişti.
Pişti. Gösterelim mi?
Hı hı.
Dur ama sıcaksan elleme, tamam mı? Şöyle poğaçalarımız pişti. Biraz büyük oldu bunlar. Şöyle yuvarlak yapmıştık. Ama sanki biraz sıcak mı Erva? Biraz sıcak değil mi bu?
Hı hı.
Çok sıcak. Yeni çıktı zaten. Buharları görebiliyor musunuz?
Neden böldün ki?
Biraz soğusun diye böldüm. Şu an çok sıcak.
Sırttan sonra geliyoruz.
Soğuduktan sonra geliyor. Uy, düşeceğim ben de. Düşeceğim.
<laughs>
Evet, şimdi bizim poğaçalarımız soğudu değil mi?
Hı hı, şimdi yiyeceğim.
Tamam, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hmm.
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 Hmm. Çok güzelmiş.
Nasıl yapmışsın? Çok güzel olmuş değil mi?
Hı hı.
Çok güzel yapmışız.
Önümde kaldı.
Elimize sağlık. Oh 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 oh.
Karnım çok acıkmış.
Karnın çok mu acıkmış? Beğendin mi?
Beğendim.
Bir daha yapalım mı sonra? Sonra biz bir daha yaparız.
Tamam.
Şimdi aşağıya biz malzemelerini ekler miyiz?
Evet.
Tamam, aşağıya biz malzemelerini de ekleriz. Siz de deneyin.
Biz çok beğendik.
Biz çok beğendik.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Teşekkür ederim.